Hocalara geldiniz, hoş geldiniz arkadaşlar. dokuzuncu sınıf soru çözümlerimize devam ediyoruz. Bugün tiyatro konusuyla ilgili soru çözümü yapacağız. Bu parçada bahsedilen geleneksel Türk tiyatrosu tipi aşağıdakilerden hangisidir diye bir soru sormuş bize. Hemen bakalım. Orta oyununda Karagöz'deki Hacivat'ın karşılığıdır. Bizim için anahtar bir kelime. Karagöz'deki Hacivat'ın karşılığını arıyorum. Orta oyununda hemen hatırlayalım. Karagöz'deki Hacivat kimi temsil ediyordu? Toplumun bilgili kesimini temsil ediyordu. Eğitim almış bilgili kesimini temsil eden karakterimiz de tipimiz de. Orta oyunun oyun başıdır. Oyunu o açar ve kapatır. Belli bir metne dayanmayan orta oyunun hem oyuncusu hem de sahneye koyucusu hem de yazarı gibidir. Elinde bir şakşak ile ortaya çıkar. Orta oyununda bilgili okumuş te- kesimi temsil eder. Yukarıda da söylemiştik zaten. Hacivat da bilgili kesimi temsil ediyordu. O zaman orta oyununda bilgili kesimi temsil eden kişiyi arıyoruz. Cevabımız ne olacak? Pişekar. Arkadaşlar burada yapacağınız en büyük hatalardan bir tanesi şu. Hocam kavuğu var, kavuklu bilgili kişi değil mi diye düşünmüyoruz. Pişekar pişmiş olmuş, artık tamamıyla bilgiye sahip olan kişi anlamında kullanılıyor. Kavuklu ise neyi temsil edecek? Cahil ya da eğitimsiz dediğimiz kesimi temsil eden karakterimiz olacak. Bunun da Karagöz'deki karşılığı ya da gölge oyunundaki karşılığı ise ne olacak? Karagöz olacak. Meddah için ne diyeceğiz? Tek kişilik dev kadro diyeceğiz arkadaşlar. Tek kişinin oynadığı oyunlardır. Günümüzdeki stand-up gösterilerine karşılık geliyor. Çelebi ve Külhan Bey ise yardımcı karakter olarak karşımıza çıkacak. Karagöz oyununda Karagöz ustası hayali ya da hayalbaz adlarıyla da bilinmektedir. Karagöz ustasının nokta nokta adı verilen çırağı vardır. Şimdi anahtar kelimelerimizi çizelim. Çırak kelimesi burada bize anahtar bir kelime oluşturacak. Oyun esnasındaki şarkıları okuyan kişiye şarkı okuyan kişi dedik. E, adı verilirken tef çalana ise adı verilir. Karagöz oyununda hayalbazın yardımcısına ne diyeceğiz arkadaşlar? Yardak diyeceğiz. Oyun esnasında şarkıları okuyana dayrazen, tef çalana ise sandıkar adını ne yapacağız? Vereceğiz. Cevabımız da C şıkkı olmuş olacak arkadaşlar. Şimdi bakalım öncelikle sorumuz bizden ne istiyormuş? Bu parçada orta oyunu ile ilgili boş bırakılan yerlere sırasıyla aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir diye soruyor. Hemen bakalım metnimize. Karşılıklı konuşma anlamına gelir. Demek ki burada oyunun bölümüyle alakalı bir soruyla karşılaşacağım ben. Oyunda Pişekar ile Kavuklu arasındaki çeşitli konuşmalardan meydana gelen bir bölümdür. Pişekar ve Kavuklu sadece iki ana karakterimizin olduğu oyun bölümünden bahsediyoruz.
E, karşılıklı konuşma anlamına gelecek. Kendi içinde arzlar ve tekerleme olmak üzere iki bölümden oluşur. Bu bölüme ne adını vereceğiz arkadaşlar? Muhabere adını vereceğiz. Karşılıklı konuşma kısmına muhabere diyeceğiz. Oyunun bu bölümünde oyun kahramanlarından olan Pişekar seyirciden özür dileyerek gelecek oyunun adını ve oynanacağı yeri bildirir. Bu bölüme ise bitiş bölümü diyeceğiz arkadaşlar. Hemen bakalım şıklarda hangisinde varmış. Ne demiştik? Muhavere ve bitiş cevabımız Edirne oldu. Hemen burada kısacık bir hatırlatma yapmak istiyorum. Orta oyunu ya da e, Karagöz, gölge oyunu, her ikisinde de belli başlı bölümlerimiz var. Buraya nasıl ayıracağız? Mukaddime, muhavere, fasıl ve bitiş olmak üzere temelde bizim oyunlarımız dört bölümden oluşuyor arkadaşlar geleneksel Türk tiyatrosunda. Mukaddime dediğimiz ya da muhavere, fasıl dediğimiz bölümleri birbirinden nasıl ayırt edeceğiz? Bitişi ayırt etmek birazcık daha kolay. Az önceki soruda da görmüştük. Ne yapıyordu? Gelecek oyunun nerede oynanacağını, bir e, sürçülisan edildiyse e, affedilmesi gerektiğini temennide bulunduğu bölüme biz bitiş diyorduk. Mukaddime bizim giriş bölümümüzdü. Genellikle sadece perdede e, Karagöz oynandığı zaman oyunu açan kim olacak? Sadece Hacivat olacak Karagöz'de. Orta oyununda ise oyunu açan sadece Pişekar olacak. Tek başına perdede olduğu bölüm oyunun giriş bölümü. Muhabere ise karşılıklı konuşma bölümü demek. Muhabere bölümünde ise sadece ana karakterlerimiz. Eğer gölge oyunundan bahsediyorsak Hacivat ve Karagöz perdede olurken, orta oyunundan bahsediyorsak kim perde, şeyde meydanda olacak? Pişekar ve Kavuklu meydanda olacak. Fasıl ise yardımcı karakterlerin oyuna dahil olduğu bölümdür. Sıklıkla karşılaşacağınız soru tiplerinden bir tanesi olacak. Şimdi size diyecek ki verilen metnin oyunun hangi bölümünden alınmıştır? Ya da geleneksel Türk tiyatrosunun hangi bölümüne aittir gibi sorularla karşılaşacağız. Burada yapmamız gereken şey, burada kolayca anlatmaya çalıştım. Neymiş? Eğer mukaddime ise sadece Pişekar ya da Hacivat'a ait sözleri göreceğim. E, muhabere karşılıklı söyleşme sadece e, Karagöz Hacivat ya da Pişekar Kavuklu olmak üzere ana karakterlerimiz. Fasıl bölümünde ise yardımcı karakter dediğimiz karakterler oyuna dahil olmuş olacak. Orta oyunuyla ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. Yazılı bir metne dayanmayan bu oyun doğaçlamadır diyor. Doğru bir ifade arkadaşlar. Geleneksel Türk tiyatrosu, Karagöz, orta oyunu ya da Meddah, hiçbirinde biz yazılı bir metni görmüyoruz. Sonrasında ama hocam ben alıp okuyabiliyorum metinler var. Bunlar oynandıktan sonra yazıya geçirilmiş olan metinler. O yüzden orta oyuna da Karagöz kesinlikle yazılı bir metne bağlı Değildir arkadaşlar. Farklı çevre ve uluslardan tiplere yer verilir. Evet, doğru bir ifade. Buralarda ne yapacağız biz? Ee, işte Zenne, e, Matiz gibi, Külhan Bey'i gibi ya da Yahudi gibi farklı farklı karakter ya da tipleri ne yapacağız? Göreceğiz. Baş oyuncu okumuş orta sınıfı şehirliği temsil eden kavukludur demiş. Ne demiştik? Orta sınıfı yani şehirliği okumuş kesimi temsil eden kavuklu değildi. Kimdi arkadaşlar? Pişekardı, pişmiş olmuş anlamında aklımızda tutacaktık. Oyun karşılıklı konuşmalara, yanlış anlamalara ve şive taklitlerine dayanır. Doğru bir ifade. Oyun mukaddime, muhavere, fasıl, bitiş bölümlerinden oluşur. Yine doğru bir ifade olarak karşımıza çıkacak. Buna göre verilen açıklamanın doğru bir şekilde tamamlanabilmesi için boşluklara aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir diye soruyor bize. Hayali zil için kullanılan terimlerden biridir. Bu terimde zil kelimesi anlamına gelmektedir. Hayali zil, hayal bir şey. Ney bu arkadaşlar? Hayal. Yani hayali olarak üretilmiş. Bir tane perdem var. Benim iki tane karakterim var. Bunların üzerinden ben hayali bir oyun gerçekleştiriyorum. Bir gerçeklik söz konusu değil. O zaman bir perdeden, e, tasvirlerden bahsediyorsam, bu perdeye yansıtılıyorsa bunlar, ne diyeceğim ben buna? Karagöz oyunu diyeceğim arkadaşlar. Zil ise ne demek? Perde demek olacak. Hayal perdesi ya da nedir arkadaşlar? E, karagöz ya da gölge oyunu ifadeleriyle karşımıza çıkacak. Hayali zil, karagöz için kullandığımız bir terimdir arkadaşlar. Sorularda karşımıza sıklıkla çıkacak. Aşağıdakilerden hangisi orta oyunu ile Karagöz oyununun ortak bölümlerinden biri değildir diye soruyor. Şimdi giriş her ikisi içinde ortaktı. Mukaddime her ikisi içinde ortak, fasıl ortak, bitiş ortak. Fakat arzbar dediğimiz bölümü biz sadece nerede göreceğiz arkadaşlar? Orta oyununda göreceğiz. Karagöz'de arzbar adı verilen herhangi bir bölümle ne yapmayacağız? Karşılaşmayacağız. Sorularda karşımıza çıkarsa neymiş? Mukaddime, fasıl, giriş ve bitiş ortak bölümlerimizmiş ama arzbar ortak bir bölüm değilmiş. Şimdi bakalım soruda ne diyor bize? Bu parçada tanıtılan halk tiyatrosu aşağıdakilerden hangisidir diye sordu bana, bakalım. Tek kişilik oyunun başlangıç bölümünde tek kişilik oyun dedi. Az önce çözdüğümüz sorularda bir ipucu vermiştim, hatırlıyor musunuz? Tek kişilik dev kadro demiştik. Bakalım. Hak dostum hak nidasından sonra bir divani ya da tekerleme söylenir. Açıklama bölümünde kahramanlar, mekan, olay hakkında genel bilgilendirme yapılır. Bazı hikayelerde övgü bölümüne rastlanır. Sonrasında asıl hikaye anlatılır ve bu bölümün içerisinde maniler, deyimler, şive taklitlerinden faydalanılır.
Bitiş bölümünde ise seyircilerin bu hikayeden çıkarması gereken ders anlatılır. Tek kişilik dev kadro demiştik. Neydi arkadaşlar? Meddahtı değil mi? Tek kişiyle oynanan oyunumuz bizim meddahtı. Şimdi diğer ifadelere de bir bakalım neymiş? Gölge oyunu bizim Karagöz ya da Hacivat dediğimiz oyun için kullanılan diğer ifademizdi arkadaşlar. Tasvirlerin bir hayal perdesine yansıtılması sonucu ortaya çıkan bir oyundu. Tuluat geleneksel Türk tiyatrosunun tamamına verilen addır. Yani geleneksel Türk tiyatrosunun adıymış Tuluat. Orta oyunu ise Pişekar ve Kavuklu'nun karakter olarak bulunduğu ve meydan oyunu ya da kol oyunu ifadeleriyle de karşımıza çıkan bir halk tiyatrosudur. Köy seyirlik ise daha çok düğünlerde vesaire kılık değiştirme, deve oyunu, kadın erkek oyunu, damat gelin oyunu gibi farklı farklı oyunlarla karşımıza çıkan bir halk tiyatrosu türüdür. Şimdi yukarıda bana bir, birkaç tane terim vermiş. Hangi tiyatrosuna aittir diyor. E, palanga, yeni dünya, mevki, kafes, sandık odası gördüm. Şimdi palangayı gördüğümüz anda aslında bizim için o soru bitti. Yeni dünyayı da vermiş bana. Palanga ve yeni dünya orta oyununda kullanılan terimlerdir arkadaşlar. Hemen hatırlayalım neydi? Bizim şöyle bir alanımız vardı. Yuvarlak bir alan. Şurayı giriş çıkış için kullanıyordu. E, orta oyunundaki tiplerimiz. Şimdi burayı ne yapıyoruz? Aralıklı olarak buralara kazıklar çakıyoruz ve aralarına bir ip geriyoruz arkadaşlar. Bu ip gerildikten sonra oyun alanına şurası, şurada dış kısımda ise kimler olacak? İzleyiciler olacak arkadaşlar. Bu oyun alanına biz palanga adını veriyoruz. Bu oyun alanında yeni dünya dediğimiz kafesli bir paravanımız var. Biz bunu dükkan yapmak için kullanıyoruz, ev yapmak için kullanıyoruz. Oyun alanını farklı farklı bölümlere ayırmak için ne yapıyoruz? Kullanıyoruz. İşte bu şekilde karşımıza çıkan oyuna biz ne diyecekmişiz? Orta oyunu diyeceğiz arkadaşlar. Bu parçada tanıtılan halk tiyatrosu türü aşağıdakilerden hangisidir diyor. Bakalım. Deriden yapılan tasvir adı verilen insan, hayvan veya eşya şekillerinin çubuklar yardımıyla arkadan yansıtılan ışıklı beyaz perde üzerinde hareket ettirilmesi esasına dayanan gölge oyunudur. Perdedeki tasvirlerin hareket ettirilmesi, değişik tiplerin seslendirilmesi, şive taklitlerinin hepsi bir tek sanatçı tarafından yapılır. Şimdi ne dedi bize? Deriden kesilmiş tasvir dedi.
İnsan hayvan şeklinde olabilir, çubuklarla oynatılıyor dedi. Işıklı beyaz bir perde dedi ve gölge oyunu dedi. Zaten soru bizim için ne yapmış oldu? Bitti. Gölge oyununu gördüğümüz an neyi işaretleyeceğim ben? Karagöz'ü işaretleyeceğim arkadaşlar. Sorularda anahtar kelimelerimiz bunlar olacak bizim için. Tiyatro konusunda geleneksel Türk tiyatrosu olduğu gibi modern tiyatrodan da birkaç kavram ve tanım verecek öğretmenlerimiz. Bunları öğreneceğiz. Klasik komedyalar için hangisi söylenemez diye soruyor bana. Şimdi klasik komedya Yunan'da ortaya çıkmış bir nedir arkadaşlar? Ee, tiyatro türüdür. Bakalım. Konular günlük yaşamdan alınır. Doğru. Kahramanlar sıradan insanlardan seçilir. Doğru. Her türlü olay sahnede canlandırılabilir. Doğru. Üç birlik kuralına uyulur. Doğru. Ama mensur biçimde sahnelenir. Değil. Manzum mensur karışık tiyatrolardır arkadaşlar klasik komedyalar. O yüzden cevabımız E şıkkı olmuş oldu. Aşağıdakilerden hangisi modern tiyatro türlerinden biri değildir diye soruyor bize. Hemen bakalım. Trajedi modern bir tiyatro, Yunan medeniyetinden aldığımız bir tiyatro. Komedi modern bir tiyatro, dram modern bir tiyatro, pandomim modern bir tiyatro. Fakat orta oyunu nedir? Geleneksel Türk tiyatrosuna ait bir tiyatro çeşididir. Burada iki tane önemli nokta üzerinde durmak istiyorum arkadaşlar. Dramın kendisine ait neleri var? Kuralları var. Bunu e, daha sonra göreceğiz. Üç birlik kuralına uymayan tiyatrolarımızdan bir tanesidir. Pandomim ise sözsüz tiyatro demek. Charlie Chaplin, hatırlarsınız, siyah beyaz bir ekran. Ekranda tek bir kişi, şapkası, kıyafeti ne yapıyordu? Sessiz tiyatro ya da sözsüz tiyatro olarak karşımıza çıkacak. Soruya bakalım. Uzunca bir metnimiz var. Hemen bakalım. Bu parçada tiyatro terimlerinden hangisinin örneği verilmiştir diye soruyor bize. Okalım, okuyalım bakalım metnimizi. Vladimir, boş konuşmalarla zamanımızı harcamayalım. Fırsat varken bir şeyler yapalım. Her gün birilerinin bize ihtiyacı olmuyor. Aslında özellikle bize ihtiyaç duymuyorlar. Başkaları da daha iyi olmasa bile aynı derecede bizim yaptıklarımızı yapabilirlerdi. Kulaklarımızda çınlayan şu yardım çığlıkları bütün insanlığa yöneltilmiş. Ama burada zamanın bu anında istesek de istemesek de bütün insanlık biziz. Çok geç olmadan bundan yararlanalım. Zalimce bir alın yazısının bize layık gördüğü iğrenç güruhu hakkıyla temsil edelim. Ne dersin?
Kollarımızı kavuşturup yardım etmenin iyi ve kötü yanlarını hesaplarken cinsimize kötülük etmediğimiz doğru. Kaplan hiç düşünmeden hem cinsinin yardımına koşar ya da çalılıkların kuytularına siner. Ama sorun bu değil. Sorun burada ne yaptığımız ve cevabı bildiğimiz için mutluyuz. Evet, bu uçsuz bucaksız karmaşada kesin olarak tek bir şey var. Godot'un gelmesini bekliyoruz ya da gecenin çökmesini. Buluşacağımız yere saatinde geldik ve bu da sonu işte. Aziz değiliz ama bu da sonu işte. Aziz değiliz ama buluşacağımız yerde saatine geldik. Kaç insan böyle bir şeyle övünebilir? Ne yaptı? Başından sonuna kadar tek bir karakterin konuşmasını gördük. Başka herhangi bir karakter ne yapmadı? Oyuna dahil olmadı ve uzunca bir konuşma gördük. Tek bir karakterin yaptığı bu şekildeki uzun konuşmalara biz tirat adını vereceğiz arkadaşlar. Diyalog ikili konuşma demekti. İki kişi arasında geçen karşılıklı konuşmalara diyalog diyorduk. Mimik yüz ifadeleriydi, değil mi? Pandomim az önce söylemiştik. Sessiz, sözsüz tiyatroydu. Replik ise her konuşmacının kendi sözü. Konuşmacı ya da oyuncunun sözü. Tirat ise az önce olduğu gibi uzun konuşma demekti. Cevabımız da D şıkkı olmuş oldu arkadaşlar. Sorularda baktığımızda bu kavramlarla sıklıkla karşılaşacağız. O yüzden bu kavramları küçük küçük notlar alırsanız sizin için de kolaylık olur çalışma açısından. Bakalım şimdi sorumuzda ne demiş bize? Bu parçada aşağıdaki yazarların hangisinden söz edilmektedir diye sormuş. Tiyatro eserlerinde genellikle tarihi gerçeklikten hareketle evrensel insan gerçeğine ulaşmayı amaçlar. Oyunlarındaki tarihi kişilerden yola çıkarak insanın her zaman ve mekanda görülen hırslarını, zayıflıklarını, erdemlerini yansıtır. Yazar eserlerinde kişilerin iç çatışmalarını ve iç çatışmalarını davranışlarına nasıl yön verdiğini genellikle trajedinin kalıpları içerisinde anlatır. Deli İbrahim, dördüncü Murat, yine bir Gülnihal adlı tiyatroları yazarın tanınmış eserleridir diye söylüyor bize. Kimden bahsedeceğiz? Burada Turan Oflazoğlu diyeceğiz arkadaşlar cevabımız için. Bir soru çözümümüzün daha sonuna geldik. Arkadaşlar tiyatro ile ilgili genel tekrarlarınızı yapmayı ve bol bol soru çözmeyi unutmayalım.